Sevgili hocam. Abi bu işe yarayacak mı ne dersin ya? Sevgili hocam. Ee, <sighs> hocanın adını unuttum abi, yok böyle bir şey ya.
Ünsal Hoca.
Ha. Sevgili Ünsal Özkay. <laughs> Sevgili hocam. Sevgili Ünsal Özkay hocam. Abi işe yarayacak mı ne dersin ya? Biraz tedirgin oldum sanki.
Yarayacak abi, yarayacak. Yavaş yavaş tane tane söyle abi, budur.
Sayın Ünsal Özkay hocam. İletişim kuramları dersinde aldığım nota itiraz ediyorum. Böyle de çok şey oldu ya. Hani ne bileyim. Abi biraz sert bir adam o ben.
Abi nereye pamuk gibi adam ya. Nereye sen?
Abi ne bileyim ya, biraz şey oldum, tedirgin oldum yine de.
E, kalmak mı istiyorsun yoksa?
Ya abi yüzlük kağıt verdim ya.
Bir şey yok.
Dilekçe falan olayını
Dilekçe samimiyetsiz olur. Bu daha iyi böyle.
değil mi, böyle daha candan olur ama ne bileyim beceremeyecekmişim gibime geliyor.
Yok abi kolay bir şey.
Tamam o zaman. Sayın Ünsal Özkay, İletişim kuramları dersinin e, sınavına girdikten sonra tamamını yapmama rağmen soruların e, beklediğim notun karşılığını alamadım.
Abi rahat ol bak adamın kızını istemiyorsun.
Abi
Sınavını iyi geçti. Kağıdını tekrar değerlendirmesini istiyorsun. Bu senin hakkın zaten.
ne bileyim abi, korkuyorum hocadan ya. Çok da güzel kağıt verdim aslında ya. Tamamen not kırmış adam.
Belki kağıdı o okumuyor bile yani o yüzden.
Sevgili Ünsal Özkay hocam.
Evet.
Sev- sevgili olmadı ya burada.
Şimdi üç, iki, bir, baştan alıyoruz. Rahat rahat tane tane söyle abi.
Sayın Ünsal Özkay diye başlıyorum. Be- Baştan.
Hı hı.
Sayın Ünsal Özkay. iki bin yedi iki bin sekiz e, güz döneminde der, almış dersinizi almış.
Bence şöyle yapalım abi. Sen bunları bir kağıda yaz. Sonra kağıda baka baka yavaşça oku.
Kağıda bakarak okuyayım.
Şaşırma, heyecanlanmaz.
Evet. Bence müthiş.
Değil mi?
Öyle.
Kayıt.
Tamam. Sayın Ünsal Özkay. iki bin yedi iki bin sekiz güz döneminde dersinizi almış olduğum... Ne abi bu ya? Tamam. Bu sefer olacak abi.
İnşallah.
Sayın Ünsal Özkay hocam. iki bin yedi iki bin sekiz güz döneminde dersinizi almış olduğum... Baştan. Sayın Ünsal Özkay hocam. iki bin yedi iki bin sekiz güz döneminde... Abi saçmaladım iyice sanki ya.
Abi ne yazdın oraya sen?
Okumuyor ki bu.
Ben de işte tam okuyamadım zaten.
Abi böyle yazarsan okuyamazsın sen. Kargacık burgacık.
Ne yapayım abi? Ondan da not kesmiş olmasın adam ya.
Abi senin yazdığın doğru mu? Doğru.
Abi benim yazdıklarımın hepsi doğru ya.
E tamam, okuyamazsa zaten hani sekreterlikten çağırır, bir şey yapar.
Bilmiyorum abi ne yapacağız.
Bu okuyamaz ki abi bu adam.
Abi şey yapalım ya.
Bilgisayardan çıktı mı alsak?
Şu
Ben şey yapayım. Kamera arkasından şimdi hani yazıyorlar ya, kağıda konuşacak. Ben aynen söyleyeceğim.
Ben de senin dediklerini tekrar edeceğim.
Deniz de tekrar edecek aynen benim söylediklerimi.
Bu bence iyi bir şey.
Dublaj yapsın abi ya.
Tiyatro gibi aynı. Nasıl?
Dublaj yap. Sen sadece o.
Beceririm abi her türlü ya. Yaparım onu ya.
Yapar mısın? Sonra kesebilir miyiz oraları?
Kesin yaparım.
Tamam, sesi atarız.
Keseriz oraları.
Şey o arkadaki sesi atabiliriz değil mi abi?
Atarız.
Arkadaki ses atarız çok rahat.
Tamam.
Tamam öyle yapalım.
Bilgisayardan.
Dublaj yaparız. En güzel, evet,
Yapalım.
Hiç hatasız en iyi öyle yapıyoruz, tamam.
müthiş. Tamamdır abi.
Tamam ver abi sen
Kardeşim
Şahane, süper.
bana.
verirsin sen.
Hazır mısın abi?
Hazırım abi, şahaneyim.
Başlıyorum.
Tamam.
Sevgili Ünsal Oskay Hocam.
Sevgili Ünsal Özkay Hocam.
Son iletişim kuramları sınavınızdan sınavım çok iyi geçmesine rağmen e, çok düşük bir not aldım.
Son iletişim kuramları sınavınızdan sınavım çok iyi geçmesine rağmen düşük bir not aldım.
Tarafınızdan e, kağıdımın tekrar incelenmesini
Tarafınızdan kağıdımın tekrar incelenmesine arz ederim.
arz ederim.
Te- teşekkürler.
Teşekkürler.
Yok, teşekkürler yok.
Teşekkürler yok mu?
Teşekkürler yok, arz ederim var zaten abi, ne alakası var?
Arz ederim.
Oğlum
Olay bitmiş.
Arz ettiğim zaman bitiyor olay.
tamam, montajda çıkarırız onu.
Tamam, tamam çıkarız onu.
Tamam, sorun değil abi. Bu oldu.
Çok şey oldu ne bileyim, tamam oldu değil mi?
Güzel oldu.
Tamamdır.
Oldu abi.
Oldu mu? Tamam.
Oldu. Güzel.